We. Lan duyulmuş olması lazım aslında ama neyse. Genellikle YouTube'dan konuşuyor. Nasıl oluyor? üç. A dört mü olmuş? Doğru, benim ben üç arkadaşıma da sana abone olmalarını söyledim. Ondan dolayı. seksen üç ping yüksek. Allah! Benimki ne, ne o zaman? Orada.
Coalition wins.
Oy! Ne? Ne ne oluyor? Benimki ne o zaman? <laughs> Benimki bok zaten. Lan Yula! Disconnected oldun. Nasıl oldun? Öleceksin. Allah seni ne yapmasın? Öldük. Öldük. Allah!
Breach wins.
Evet. A little bit problem. Katıldım lan. Yeah. <laughs> Yas. Burada yes. E işte o zaman boku yedin. <laughs> Ney?
Dual'ı mı kullansam Deagle'ı mı? La sen neredesin? Sen hareket... Lan! Havada kaldım. Evet. Deagle mı Dual mı kullansam diyordum. Oğlum ona mı kötü diyorsun? Benimki ne o zaman? Büyük ihtimalle korumayacaklar A'yı. Oh! Koyuyordum lan, koyuyordum, kaç! Ha. Kaç! Allah! A'ya gidiyor. A'ya gidiyor. Salak! Yula. İçimden bir ses A'ya koydular.
Bomb has been planted.
İçimden bir ses şey. Ee, videonun çekildiğini söylüyor. Benim. Oldu. Ah shit, here we go again. Öldür abi. Go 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 go. No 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 no.
Breach wins.
No. Abi ya. A'yı korusak mı Ayula? A'yı korusak mı diyorum. Well shit. Oh shit. Allah. Ah! Hepsi oradaymış.
Breach wins.
He, ne oluyor? Ben nerede? Aa, ben vektör alacağım. Yanlışlıkla vektör yerine P doksan aldım. Ben vektörü seviyorum.
Hayır. Eğil. Aa! Aldı. Oğlum bizimkiler bir bok yapamayacak lan. Çünkü ikisi de O P S lan. Aha oldu.
Breach wins.
Vallahi. Yas, avu geldim. Avu geldim. üç bin yedi yüz verdi. Seni koruyorum. O be. Buradaymış. <laughs> Sağ ol intikamımı aldığın için. O da doğru. Var ya üç sıfırdan çevirebiliriz. Tabi beş sıfır olunca. Bravo. O P S Rasin şükürler olsun oynamaya başladı. Abi
Breach wins.
dört sıfırdan çevirebiliriz yine de. Fare de belki öyledir. O da o da unranked. Bak. Yeri yerimizi belli edecek bize. O P S'ye bakalım. Öldü. <laughs> Ölme ölme. Arkadaşı var lan adamın. Kaçıyor. Kaçıyor. Öl abi öl. Sonya ölmüş ya. Sonya da orada.
Bomb has been planted.
Bir de koydular yani.
Breach wins.
<sighs> Kesin kaybettik. Bakayım iyi mi? Değil. O P Sadece sen kim? Aman. İlerle. Burada dur. Oğlum A'ya gitmeyelim. O be. O be. Orada.
Gel abi Yüel gel gel. Orada. Evet bravo. Son yağı aldık. Ben ilerliyorum, koruyun beni. İlerleyin, yok boş boş boş. Boş değil. Abi değilmiş. Geldiler. Yana bakıyordu. İçeride. Saklanıyor, ben içeri girdim. Saklanıyor. Yanladı beni, göremedim tam. Birbirlerine bakışıyorlar. Yeneriz var ya bu seti. Alırız. Ayı koy koy koy.
Bomb has been planted.
Aynen. Her tarafı koruyun. Ben olsaydım orayı da korurdum. Patlıyor. Dikkat edin. Yola canın gitmiş, ölebilirsin. Orada. İkisi hepsi orada. Ama yapamadılar. Yula senin tarafında da var adam. Kaçtı.
Breach wins.
Bak dedim ben, yakındalardı. Evet. Neden? Aynen. Don't go close to them. Okay. Tamam. Abi başladılar bile. Allah! Ne ara attılar lan? Abi orada. Abi. Oradan da geliyor. Bravo. Adam. Nereden vuruyorlar? Çok iyiyiz. Oh. Buradaymış.
Eyvah. En Eyvah.
Coalition wins.
Hayır, çevirdiler. Evet arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik. Like atıp abone olmayı unutmayın. Ee, ve sizi öbürkü videoda görürüm. Piu. Çekmiyormuş. Ve tekrar çekeceğiz. Yula. Benim için tekrar çekeceğiz. <laughs> Ne yapayım? Hı? Tamam. Davet et beni. He pardon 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 anladım anladım olayı. Heh. Eyvah. Lan yuh. Adam bir de operatif. Hazır, başla.